E, merhabalar, öncelikle e, Cyber Wise firmasından Selin, Selin Gök ben. E, yaklaşık olarak bu sektörde e, on senedir bulunmaktayım. E, Cyber Wise'da da satış yöneticiliği yapıyorum. E, Cyber Wise firması aslına bakarsanız e, otuz yıla aşkın bir tecrübeye sahip iki firmanın birleşmesi, Biznet ve Securent'in birleşmesiyle beraber meydana gelmiştir ve Taksim Kapital'in ortaklık fonuyla beraberinde iki bin yirmi yılı itibariyle Cyber Wise çatısı altında toplanmıştır. iki bin yirminin sonunda da Innovera şirketini bünyesine katarak daha büyük bir yapıya ortaya çıkmıştır. Bununla beraberinde şu an toplam üç yüze yakın bir çalışanımız bulunmakta. Siber güvenlik entegratörüdür. E, uçtan uça tüm güvenlik ürünleri, hizmet, teknoloji ve bununla beraberinde uyumlulukla ilgili süreçleri takip ediyor ekibimiz. E, İstanbul'da, İzmir'de ve Ankara'da e, yerlerimiz bulunmakta. Ayrıca da e, Dubai ve Hollanda'da da bayiliklerimiz bulunmaktadır. E, yerli ürününe de ayrıca da e, bu şekilde bir Ar-Ge'miz var. Geliştiriyoruz teknokentlerde, ekiplerimiz bulunmakta. Üç tane şu an yerli ürünümüz var. Biri Bizi. Bizi Zafiyet Yönetim Platformu. Bununla beraberinde bir I C Mart diye bir ürünümüz var. B G Y S ile ilgili bir süreç danışmanlığı yapan bir yazılımımız bulunmakta. Bir de bununla beraber H S M akıllı kart e-imza modülümüz bulunuyor. Bu, bu da bununla beraberinde de bununla ilgili işler yapıyoruz aslına bakarsanız.